Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Orhan Karaşahin. Bu videomuzda size fide dikmeden önce veya tohum ekmeden önce toprağı nasıl zenginleştiririz, herhangi bir kimyevi gübreye ihtiyaç hissetmeden ve ara ara gübreleme takviyesi yapmaya gerek duymadan bir sezon boyunca toprak nasıl verimli hale getirilir ve verimli hale getirdikten sonra örnek bir fide nasıl dikilir veya örnek bir tohum nasıl dikilir, bu videoda onu size göstereceğiz. Şimdi bahçemizdeyiz ve artık yaz sebzelerinin dikim zamanı geldi. Öncesinde toprağımızı belledik. Şöyle kameramız bir göstersin. Toprağımızı çapa motoru ile yapabilirsiniz. Belle, kürekle, kazma ile yapabilirsiniz. Toprağınızı havalandırarak toprağın alt katmanlarına da oksijen girmesini sağlamak gerekir. Bu en önce yapılması gereken şey. Toprağı havalandıracağız. Bu esnada hava kabarcıklarının veya su buharının daha alt katmanlara inmesini sağlayacağız ve havasız yerlerde kendiliğinden ortaya çıkan toprak altı mantarlarının yüzeye çıkarak etkisini kaybetmesini sağlayacağız, toprağı devir daim yaparak. İlk önce toprağı bu şekilde hazırladık. Ondan sonra dikim öncesinde toprağa karıştırılacak materyaller nelerdir? Hemen şöyle sırayla tanıtalım. Kameramız yaklaşsın. İlk önce arkadaşlar toprağımıza katmamız gereken en önemli materyallerden birisi hayvan gübresi. Bu ister küçükbaş hayvan gübresi olur, ister büyükbaş hayvan gübresi olur. Biz şu anda küçükbaş hayvan gübresi kullanacağız. Bu birinci materyalimiz. İkinci toprak katkı maddelerinden birisi de leonardittir. Toprak düzenleyici bir madde. İçerisinde hümik ve fulvik asit bulunur. Toprağın yumuşak olmasını, su tutucu özelliğinin arttırılmasını sağlar. Aynı zamanda fidelere köklenme konusunda kolaylık sağlar. Toprağın daha yumuşak olması dolayısıyla fideler kolaylıkla kök salabilir. Yine dikim öncesinde toprağa karıştırılabilecek bir diğer doğal materyal de kükürttür arkadaşlar. Şimdi bazı kişiler diyecekler ki işte kükürt doğal mı? Evet, bizce kükürt doğal bir materyaldir. Uygun miktarlarda kullanıldığı takdirde hem toprağı destekler, toprak içerisinde zararlı mikroorganizmaların oluşmasını engeller, fidelerin köklenmesine kolaylık sağlar ve toprak altı veya kök mantarlarının oluşmasına mani olur. Güzel bir önleyicidir kükürt. Bir diğeri de odun külü.
Bildiğiniz odun külü arkadaşlar. Bu eğer ki odun sobası kullanıyorsanız sobanın külü olabilir. Veya fırınlardan, lokantalardan isteyebilirsiniz. Zaten bunu genelde çöpe atıyorlar. Siz söyleseniz, bir çuval götürseniz sizin için biriktirirler. Son derece değerli toprak katkı maddelerinden birisidir. Ne işe yarar? Arkadaşlar, kül bir potasyum kaynağıdır. Toprağa karıştırdığınız zaman hem potasyum bakımından zenginleştirmiş olursunuz. Yani fide size meyve verdi, meyvesini kopardınız, götürdünüz dolaba koydunuz ya iki gün geçmeden hemen pörsümeye başladı. Bu neden olur? Genelde hani siz pazardan bir ürün alırsınız. Bir hafta neredeyse bozulmadan dayanabilir ama kendi bahçenizden yetiştirmiş olduğunuz doğal ürünler hemen bir iki gün sonra pörsümeye başlar ya. Neden? İşte bu potasyum yetersizliğinden. Potasyum bakımından desteklerseniz toprağınızı ve fidenizi, elde ettiğiniz ürün daha uzun süre dayanıklı olur. Kül de en güzel potasyum kaynaklarından birisidir. Bir o, başka özellikleri de vardır. Toprağa karıştırdık, toprağın su tutma özelliğini arttırır ve aynı zamanda zararlıların gelmesini, toprağa ve fideye gelmesini engellemiş olursunuz. Kül hem doğal hem de gerekli materyallerden birisi, toprağa karıştırabiliriz. Bir diğeri arkadaşlar, biz geçtiğimiz sene solucan gübresi kullanmıştık. En önemli materyallerden birisi de solucan gübresidir. Biz bu sene solucan gübresini bulamadık. İnternetten, uzak yerlerden de getirtmeyi pek düşünmedik. Yakında burada yaptığını bildiğimiz bazı arkadaşlarımız vardı. Onların elinde kalmamış. Bu sene solucan gübresi kullanamayacağız ama siz eğer ki bulabiliyorsanız mutlaka solucan gübresi kullanın. Onun yerine alternatif olarak biz bu sene arkadaşlar organo mineral gübresini kullanacağız. Organo mineral gübresi de yüzde elli doğal diyebileceğimiz bir gübredir. İçerisinde hem organik madde bulundurur hem de azot, fosfor ve potasyum gibi makro besin elementlerini bulundurur. İşte bu sebepten dolayı solucan gübresinin yerine biz bu sene geçtiğimiz sene alıp fakat kullanmadığımız organo mineral gübresini kullanacağız. Bir diğer doğal materyalimiz de arkadaşlar odun talaşıdır. Odun talaşını abartmamak kaydı ile dikim toprağına karıştırdığımız takdirde güzel bir su tutucu özelliğe sahiptir. Çünkü ilk zamanlar arkadaşlar fidenin çok ciddi suya ihtiyacı vardır. Ama çok fazla da sulamamak gerekir. Neden? Bir fideyi çok fazla sularsanız, hemen şöyle gösterelim.
Arkadaşlar, fideyi diktik. Fideyi çok fazla sulamamak gerekir. Neden? Çünkü çok fazla su verirsek fide çalı kısmına veya başka bir tabirle odun kısmına çalışır. Gövde kısmına çalışır, kökünü yeterince büyütemez. Böyle bir durumda fidelerde verimsizlik olabilir. Fideyi az sulayacağız ama o su uzun süre toprakta nemini muhafaza edecek ki az su ile köke çalışsın ve ilk zamanlar çalı kısmına, odun kısmına gitmesin. İşte bunu da nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Toprağa su tutma özelliğini arttırıcı materyaller, doğal materyaller karıştırarak yapabiliriz. Odun talaşı da suyu tutar, uzun süre muhafaza edeceğinden dolayı az su ile fideleri uzun süre besleyebilir. Bir diğeri de arkadaşlar toprağa karıştıracağımız yeşil gübre. Biraz evvel biz bahçemizdeki yoncayı biçtik. Yonca baklagiller familyasının en fazla bünyesinde azot depolayan üyelerinden birisi. Siz diyeceksiniz ki ya bizim yoncamız yok. Fark etmez arkadaşlar. Yoncanız yoksa ısırgan vardır. Isırgan yoksa herhangi bir yabani ot vardır. Onları kesin, böyle bir çuvala doldurun. Dikim toprağına karıştırdığınız takdirde güzel bir yeşil gübre elde etmiş olursunuz. Yeşil gübrelemede maksat hem toprağa doğal materyaller karıştırarak organik yapısını arttırır hem de aynı zamanda içeriğinde barındırdığı özellikle azot, fosfor ve potasyum gibi makro besin elementlerini toprağa orta vadede bırakır ve böylece toprağınız zenginleşmiş olur. Eğer ki arkadaşlar bu bizim göstermiş olduğumuz materyalleri dikim toprağına karıştırırsanız çok güzel bir uygulama yapmış olursunuz ve bu uygulamanın sonucunu kat kat alırsınız Allah'ın izniyle. Çünkü arkadaşlar siz nasıl ki e, karnınız acıktığı zaman sadece bir çorbayla doymak var bir yerde, değil mi? Hani çorba da doyurur insanın karnını ama böyle işte yemeği, ara sıcağı, tatlısı, bilmem nesi, salatası vesaire böyle mükellef bir sofrada doymak var. Bir de değil mi? Bir çorba ile doymak var, bir de böyle mükellef bir sofrada doymak var. İşte biz ne yapıyoruz? Bu materyalleri karıştırarak mükellef bir sofra hazırlıyoruz fidemize ki fide hızlı bir şekilde hem kök yapısını hem gövde yapısını oluştursun, çiçek açacak olgunluğa gelsin ve meyve verecek olgunluğa hızlı bir şekilde gelsin ve bol bol bize meyve versin. İşte bunlar bizim toprağımıza doping etkisi yapacak tabiri uygunsa ve fidelerimiz hızlıca büyüyecek Allah'ın izniyle. Şimdi bu açıklamaları yaptıktan sonra örnek bir tohum, örnek bir fide dikimi yapalım sizinle birlikte.
Şimdi elimize şöyle bir kap aldık ve göz kararı hayvan gübresi koyduk. Leonardit koyduk. Az miktarda kükürt koyduk. Kül karıştırdık. Organo mineral veya solucan gübresi karıştırdık. Bir miktar odun talaşı ve bol miktarda diyebiliriz yeşil gübre koyduk. Haydi şimdi gidelim, ekimimizi, dikimimizi yapalım. Arkadaşlar, hangi fideyi dikecek olursak olalım, ister domates, biber, hiç fark etmez. Böyle biraz derince bir çukur kazmak mantıklı olur. İçine şu harman yaptığımız materyallerden şöyle bir miktar koyduk. Bakın, içinde yeşil gübresi var, hayvan gübresi var, organomineral gübresi var, kükürtü var, külü var, ne ararsan var. Şimdi böyle mükellef bir sofra hazırladık fidemize ve acur fidesini böyle dikiyoruz. Ve üzerine bir avuç hayvan gübresi de döktük fidenin dibine şöyle. İşte dikim tamamlandı. Bu örnek bir dikimdi arkadaşlar. Fide dikimi. Domateslerinizi, biberlerinizi, patlıcanlarınızı bu şekilde dikerseniz Allah'ın izniyle çok güzel verim alırsınız. Bir de örnek bir tohum ekimi yapalım. Biz arkadaşlar şöyle duvarın kenarına fasulye ve mısır ekmeyi düşünüyoruz. Hemen şöyle örnek bir yer açtık. Hemen yine şu örnek karışımımızdan şöyle biraz daha karıştırarak toprağın altına serdik. Ve mısırdan, bu ata tohumudur arkadaşlar, mısır. Renkli mısırdan şöyle bir miktar çıkardık. Dediğimiz gibi bu ekim örnek bir ekim. Fasulyeden de, barbunya daha doğrusu, tohumları attık. Şöyle kapattık. İşte bu tohumlara da mükellef bir sofra hazırladık.
Üzerine bir de şöyle gübre koyalım ki hem burayı ektiğimiz belli olsun. Toprağın üzerine hayvan gübresi koymanın bir avantajı da şu. Toprak özellikle bizim gibi Akdeniz ikliminde yaşıyorsanız güneşin aşırı sıcakları böyle bastırdığında hemen birden yüzeyi kurumaya başlar ve böyle çatlamaya ve yarıklardan aşağıya doğru hava almaya başlar toprak. İşte o yüzey nemini koruması için yüzeyine hayvan gübresi atarsanız, koyarsanız toprak uzun süre hem yüzey nemini muhafaza eder hem de böyle toprağın alt tabakalarına doğru hava alması engellenmiş olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda size toprağa karıştırabileceğiniz doğal materyalleri gösterdik ve örnek dikim uygulamasını gösterdik. İnşallah siz de bu şekilde bir dikim gerçekleştirirseniz fidelerinizden çok yüksek verim elde edersiniz demedi demeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.